Weapons, Türkçe ismiyle Silahlar filminin senaryosu ve yönetmenliği Zach Cregger'a ait. Kendisi daha önce Barbarian'ı yönetmişti ve 2022 yılında ses getiren korku filmlerinden bir tanesiydi. Özgün konusuyla sonuna kadar sıkılmadan izlemiştim o filmi. Aşırı bayılmamıştım bazı kişiler kadar gerçi. Ama gayet güzeldi. Weapons'ta da senaryo bakımından oldukça iyi bir iş çıkarmış. Sıkıntıları var mı? Evet, ne yazık ki var. Özellikle ilk yarısını çok beğenmedim. Daha çok karakterleri tanıtmaya çalışıyorlar ve ana konuya ikinci yarıda girmişler. O yüzden ikinci yarısı çok daha sürükleyici ve korkutucu. Filmi korkutma ve verdiği hissiyat bakımından Hereditary'e benzettim. Bazı sahnelerde çok gerildiğimi itiraf etmem gerek. Filmin karanlık tonu, atmosfer yaratma konusunda çok etkileyiciydi. En sevdiğim yönü de atmosferi zaten. İnsanı geren bir tarafı var. Tekinsizlik hissiyatını muazzam vermişler. Zach Cregger ve görüntü yönetmeni Larkin Seipl'ı tebrik ederim bu konuda. Biraz filmin konusundan bahsetmek istiyorum. Justine Gandy'nin öğretmenlik yaptığı 17 öğrenci bir gün gece saat tam 02.17'de aynı anda evlerini terk edip ortadan kaybolurlar. Evini terk etmeyen tek bir öğrenci vardır. O da Alex'tir. Öğrencilerin ebeveynleri öğretmen Justine Gandy'yi suçlamaktadır. Ama işin aslı çok daha farklı ve gizem doludur. Evet, filmimiz gizem ögelerini de bolca kullanıyor diyebilirim. Bu gizem ögeleri filmi izlettiren yegane unsurlardan bir tanesi. İlerleyen dakikalarda ne olacak, çocukların başına ne geldi diye merakla izlettiriyor kendisini. Gelelim oyunculara. Bahsetmek istediğim 3 oyuncu var zaten. Josh Brolin, Julia Garner ve Amy Madigan. Josh Brolin'le başlayalım. Kendisi başarılı bulduğum oyunculardan bir tanesi. No Country for Old Men'den beri severek takip ediyorum kariyerini. Bu filmde de süper bir iş çıkarmış. Acılı ve psikolojisi bitik bir babayı çok iyi yansıtmış. Çok fazla detaya girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Julia Garner'a gelelim. İşte detaylı bahsetmek istediğim bir oyuncu. Julia Garner'ı ilk kez Sin City A Dame to Kill For filminde izlemiştim. Joseph Gordon-Levitt'leydi sahneleri ve iyi bir ikili olmuşlardı. Kendisi hem göze hitap ediyor, yani diğer bir deyişle eye candy diyebileceğim tatlılıkta bir kadın. Hem de oyunculuk bakımından çok başarılı. Özellikle Ozark'la başarılı bulunduğunu biliyorum ama diziyi henüz izlemedim. Bir ara izlemeyi planlıyorum. Garner son zamanlarda korku filmleriyle öne çıkmaya başladı. Wolfman, Apartment 7A gibi filmlerde rol aldı. Son olarak da Weapons'ta ortaya çıktı. Filmde de hiç fena değildi doğrusu. Detaylı bahsetmeye değer bir karakteri canlandırmıyor ama gayet eli yüzü düzgün bir performans sergilemiş. Tabii senaryo müsaade ettiği sürece. Gelelim filmin bomba oyuncusu Amy Madigan'a. En ilgi çekici karakter diyebileceğim ve ürkütücülüğüyle öne çıkan Gladys'i canlandırıyor. Muazzam bir casting olmuş rol için. Harikulade bir performans sergilemiş Amy Madigan. Daha önce kendisini Uncle Buck, Field of Dreams ve 2020 yapımı The Hunt'ta izlemiştim. O filmlerde çok akılda kalıcı karakterler canlandırmamıştı. Ama bu filmde cidden döktürmüş ve hatırlanmaya değer bir karakter canlandırmış. Filmi vizyondayken kaçırmamanızı tavsiye ederim. Beyaz perdede izlemeye değer. Ve lütfen projeksiyonunun iyi olduğundan emin olduğunuz bir salonda izleyin.
Çünkü film aşırı karanlık sahneler içeriyor. Projeksiyonu kısık bir salonda rezil bir deneyim yaşamamanızı isterim. Bu videoluk benden bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.